Herkese merhaba, ben Semih.
Ben Merve.
Gezmeye geldik.
<laughs> Bugün benim çok sevdiğim bir yerdeyiz. Kompakt bir şehir gibi sanki. Böyle hem evler var, hem iyi kafeler var, yiyip içilecek yerler var. O zaman gezelim.
Aynen aynen. İyi anlattın, çok iyi anlattın. Çok iyi anlattın. Allah'tan sevdiğin yer.
Burada her sokağın bir adı var ya, o güzel bence.
Ben hiç onlara dikkat etmedim biliyor musun?
Her sokağın bir adı var.
Gel gel sahile gidelim oğlum, sahil tarafı çok iyi.
Çek işte.
Ben buranın sahil tarafına bayıldım. Burada yaşamayı çok isterdim biliyor musun?
Ne ne ne. Ben de isterdim.
Bak ne yapacaksın biliyor musun?
Ama şu yatlar sinirimi bozuyor.
Bizim değil diye. Ne olacak biliyor musun?
Bak şu da ne olacak?
Burada böyle evin olacak, tamam mı? Burada yaşayacaksın. Ondan sonra hafta sonu böyle şuraya denize geleceksin.
Buradan hiç çıkmazsın o zaman.
Yani ben buradan çıkmak istemem.
Denize burada girince, kahveni şurada içince, alışverişini oradan yapınca, evin de burası olunca o zaman <laughs> buradan çıkmazsın.
<laughs> Doğru.
O yüzden istemem ya. My name is Mundar.
<laughs>
<laughs> Buranın yeni adı Mundar.
Aynen aynen. Oğlum ben çok isterim ya. Çok güzel. Burada evin olacak, tamam mı? Bir tane dükkanın olacak burada. Sabah kalkacaksın abi.
Aa evet, dükkan olacak.
Buradan dükkana geleceksin. Dükkanını işleteceksin.
Dükkan.
Dükkan. Ondan sonra abi ne yapacaksın? Dükkanın önünde oturacaksın burada. Tavla oynayacaksın.
<laughs> Kahve, sen kahve içeceksin herhalde.
<laughs> Aynen aynen.
Şey böyle kırmızı beyaz tabak altlı.
<laughs> Ay, mavisi de var, mavisi de var.
<laughs> Var ya klasik. Kırmızısı daha milli.
Milli milli tabak altımız.
Kırmızısı bence daha milli.
Tabii canım, kırmızısı zaten daha milli. Ondan olacak abi. Bir tane tavlan olacak. Ama tavlanın pulları yağlı.
<laughs>
Yani herkesin eline değmiş yağlı böyle.
Çayın da böyle acı olacak. Bir de başka dükkanlardan da çağrılması için böyle otomat.
Şu an var ya, bu konseptin çok dışında bir şey söylüyoruz. Aşırı dışında bir şey anlatıyoruz şu an, farkında mısın?
Abi.
Yani seninle bir şu an anlattığımız şey abi 90'ların mahallesi. Ama burası başka bir şeyin mahallesi. Bilmiyorum, neyse. Gel diğer tarafa gidelim şimdi biraz da. Köprü tarafına gidelim.
Tamam.
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha. <laughs> Bu hareketin adı ne?
Üstündeki rahat mı?
Aa, burada bu da var.
Kum. Aa. Bu da gelmiş.
Bu da buradaymış. Hadi gidelim.
Ya.
<laughs>
Bu da mı gelecekti başıma? Şuraya gidelim. Buralara hiç gitmedik.
Evet.
<laughs> Elimde böcek vardı. <laughs> Üflüyorum üflüyorum gitmiyor. Ama burada çok böcek var, fark ettin mi? Bu böcek hangi böcek biliyor musun?
Nuri Usta. Nuri Usta Samsun pidecisi varmış burada.
Nuri Usta mı?
Nuri Usta Samsun pidecisi.
Ben ne anladım? Nuri Usta Samsunlu pideci.
Ne anladın?
Nuri Usta Samsunlu pideci. Nuri Usta kim?
Kim?
İşte Nuri Usta Samsunlu pideci.
Ne kim?
Ne bileyim. Nuri Usta biri. Nuri Usta şu <laughs>
Antonio Tarantino gibi bir şey oldu bu.
şu dağın arkasında bir yer var. Orası Nuri Usta diye geçiyor.
Aynen doğru. O yüzden Nuri Usta pideci işte. Zamanında pideci açmışlar.
He he, aynen aynen. Tamam. Doğru bilgi.
Doğru.
Doğru bilgi. Bak onu söylüyordum.
Hı.
Biz buraya geçen geldiğimizde hatırlıyor musun motorun üstündeki böcekleri?
Hayır.
Oğlum üflüyordu üflüyordu gitmiyordu ya.
Tamam da o motorun filesine takıldığı için.
Hayır, motorun firesine takıldığı için değil hayatım.
Ha evet.
Motorun önünde bir tane böcek vardı böyle sarımsı küçük ha.
Evet tutunuyordu. 100 kilometrede bile
Üflüyorsun. Tabii aynen üflüyorduk üflüyorduk gitmiyordu.
tutunuyordu. Aynen aynen.
Ondan işte bak şimdi elimin üstüne gelmiş. Üflüyorsun gitmiyor. Burada o böcekten var. O böcek de sert tutungaçlı Antevan kenesi. Kana 10 saniyede karışıyor.
Neyi?
Kanı. Şurası
Şu köprüden geçmedik biz hiç.
Venedik Köprüsü ise burası da Cenevre Köprüsü.
Ya ne anlatıyorsun sen acaba ya?
Biz o köprüden geçemeyiz hayatım.
Niye geçemezmişiz?
Demir. Benim alerjim var.
Çat.
Gel gel seni nereye götüreceğim.
Nereye götüreceğim?
Gel. Şuraya bak.
Götür beni gittiğin yere.
Şuraya bak.
Nereye?
Burasını zaten biliyoruz abi.
Çayır. Oo!
<laughs>
Çayırı kes.
Ne çayırı be?
Çayır hayatım yukarıdan akıp geliyor. Cenevre çayırı.
Nereye? Ya.
Cenevre çayırı.
Şu koca kafandan artık bıktım.
Ya Cenevre çayırı diyorum sana.
Burada yürümem ne kadar legal?
%5.
O zaman yürüyebilirim.
Şu arkamdaki dağın adı hayatım. Cenevre Dağı.
Abi Cenevre nereden çıktı bugün? Bugün de Cenevre çıktı yani.
<laughs> Cenevre beni andı. İlk adı Cenevre'ydi.
<laughs> Bir daha ilk adı Cenevre'ydi buranın.
Tabii. Evet. Biliyorum oğlum.
Hayır, buranın ilk adı
Ya biliyorum ya. <laughs>
Cenevre değildi.
Saklı Cenevre.
Evet, Saklı Cenevre'ydi.
Biliyorum diyorum oğlum, biliyorum.
Aa, burada balık tutabiliyoruz.
Aa!
Hadi oltamızla gelelim.
Oltamız yok. Amca.
Misinamız var mı?
Misinamız da yok. Hiçbir şeyimiz yok.
Nerede misinamız? Nerede kaldı?
Misinamızı attık. Dağıldı, saçıldı. Balık tutamadık.
Ne, balık zaten yine tutamayacağız.
En son
Olta alsak da tutamayacağız da.
benim misinanın biri nasıl gitti biliyor musun?
Nasıl gitti?
Akyaka'da balık tuttuk.
Ne zaman tuttuk?
Tamam mı? Küçük bir balık tutmuştuk.
Ne zaman? Ben var mıydım?
Vardın ya.
Biz balık tutabildik mi?
Küçük tuttuk sonra attık ya.
Evet.
Sonra misinayı da attık.
Evet. Zirvede bırakmışız işte. Bence yeterli.
Aynen öyle. Bak. Şu da.
Ay taktın o dağı. Bir dağı göster bari.
Şu da. Bu da.
Bak. O bu da bu.
Bak. Bu ya.
<laughs>
<laughs> Ben yapıyordum. Allah kahretsin, ben yapıyordum.
O bu da bu şu, şu da. O bu da o da. Çıkabilir miyiz? Şuraya çıkabilir miyiz?
Çıkamayız.
Peki ama nasıl çıkarız abi?
Çıkamayız.
Oraya masa var abi orada.
Yasak, yasak oraya çıkmak.
Ya yalan söyleme.
Yasak değil.
Yalan söyleme.
Çıkabiliyoruz ama
Nereden? Oraya çıkmazsak çok şey kaybederiz hayatımızda.
olur, çıkarız.
Ha. Hayatımızda gerçekten çok şey kaybederiz.
Oraya nereden çıkılıyor lan?
Bilmiyorum. Aa, oraya nereden çıkılıyor biliyor musun? O yerin içinden bence merdiven var.
Aa, aynen aynen. Oranın içinde merdiven, oranın içinde de alttan kapıdan giriliyor.
O yerin içine nasıl giriliyor peki? Kapı kapalı.
Tamam, o zaman çıkılmıyor.
Ben denedim.
Bak. Şuradan kapıdan giriliyor. Buradan üst kata çıkılıyor. Buradan üst kata çıkılıyor. Oğlum tam oyun gibi lan.
Hayır abi.
Oyun gibi değil mi?
Bir tane kapı var. Bir tane kapı var.
Ha.
Oradan gidiyorsun. İçeride merdiven var. Yukarı çıkıyorsun, bitti.
Ha, oyun gibi işte. Hani böyle kuleye tırmanmaca oyunlar var ya eskiden. Oyunlar birde.
Ice Tower.
Oyunun adında kule mi geçiyor? Onun öyle bir şey mi var?
Diye zıplıyordu.
O öyle bir şey mi vardı? O değil.
Ice Tower'ı bilmiyor musun ya?
Hani oyunlar var ya böyle zıplıyorsun, mutluyorsun, köşeden tutunuyor, oradan atlıyor.
Ice Tower'ı bilmiyor musun?
Ay tabii biliyorum, Facebook'ta oynuyordum.
Facebook'ta var mıydı o?
Vardı tabii canım.
Facebook'tan önce bile vardı o.
Ben Facebook'ta oynadım. Facebook'ta hatta nasıldı biliyor musun?
0 nokta.
Atıyorum sen 5000'e geldin, tamam mı?
Oyunlar 1. 0 nokta Facebook'tan oynanıyor muydu? Sen onu söyle.
Atıyorum sen 5000'e geldin. Atıyorum benim Facebook'ta sen benim eklisin arkadaş olarak.
Evet.
Sen rekorun 5000, ben seni 5000'de geçerken orada senin karakterini görüyorum. Falan filan.
Aa evet.
Ha.
Nasıl bu ayrıntıyı hatırladın lan?
Hatırlarım oğlum, ben her ayrıntıyı hatırlarım.
Şu kuru ağaçları niye buraya getirmişler?
<laughs>
<laughs>
Oğlum buraya kuraş mı?
Ama baksana getirip koymuşlar gibi. Böyle el gibi duruyor bak. Şöyle gibi duruyor.
Aa!
Ne oldu?
Doğru lan. Evet bak.
<laughs>
El gibi duruyor. Evet abi.
Şöyle.
Tamam, hiç el gibi durmuyor.
Güneş gitti.
Normal ağaç ağaç şu.
Güneş gitti. Güneş.
Bak şimdi el boş ver, güneş de boş ver. Bu normal ağaç. Bu şimdi kış olduğu için hayatım bunlar kuru.
Abi insanın, yani insanın demişim.
Bilimsel açıkladım, fark ettin mi?
<laughs> Hayır, bir ağacın dalları olur. Oradan yapraklar çıkar. Bunun bir şeyi yok. Bu el yani, böyle bir el. Bakalım.
Ne diyeceğimi şaşırıyorum ya.
<laughs> Yazın gelelim görelim abi.
Açar bunlar.
Diğer ağaçlar niye kuru değil? Burası Muğla.
Onlar da kuru sayılır.
Herkes haddini bilecek.
Onlar da kuru sayılır hayatım.
Sayılmaz abi. Neresi sayılır? Ya kurudur ya değildir.
Sayılır oğlum.
Sayılır mayılır yok.
Bak. Şu dağda bak. Dağda ağaç var mı? Kış diye.
Ya <laughs> o daha da yazın da yok.
O dağda yok ama şuradaki bu dağda var. Hızlı bir mekan değişikliği yaptık. Hayatım, şimdi sana önemli bir soru soruyorum.
Marina'dayız. Efendim. Sor bakalım.
Bugüne kaç puan veriyorsun?
10 üzerinden mi?
10 üzerinden kaç? 10 üzerinden değerlendir.
8.
Niye 8?
Sen kaç veriyorsun?
Ben 9.
Sen neden 9?
Bir puanı nereden kırdım?
Nereden kırdın?
Bir puanı kırmam gerekmedi.
<laughs>
10 veriyor. <laughs> Sen ne?
10'da 10 değildi bence.
10'da 10 değildi aynen. Çünkü neden?
8'di.
Yemek yemedik. O zaman günün 10'da 10 olması için
Bir güzel bir yemek yiyelim.
yemek ye.
Aynen, bence de.
O zaman görüşmek üzere.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.